Selam millet. Bugün size depozitosuz item çekebileceğiniz gayet güzel bir C S G O kasa açma sitesini göstereceğim. Aşağıya kendi referanslı kayıt olma linkimi atacağım. Niye referanslı diyorum? Çünkü referanslı kayıt olduğunuz zaman sıfır nokta sıfır dört euro siz de alıyorsunuz. sıfır nokta sıfır dört euro aldığınızda yani bu en alttaki eurolu kasaları açabilmek için en azından bir başlangıcınız olmuş oluyor. Yoksa sıfır sıfırdan başlıyorsunuz. Gidip normal referans kısmını silip kendiniz de girebilirsiniz. Artı aşağıya bu site ve depozitosu iki sitenin dahi şeyini vereceğim. Ee, üç tane promo kasası kodunu vereceğim. Bunları girip kendiniz de bedava kasa açabilirsiniz. Şimdi girip açalım şu kasalarımızı. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Güzel. Ben bunları direkt yoruma yazacağım. Yorum diyorum. Açıklamaya yazacağım. Bakalım. Ya burada kontrakt için de mesela özel itemler verebiliyor. Bunları direkt satabiliyorsunuz sitede veya kendinize gönderebiliyorsunuz. Aa, skin mi geliyor? Yok. Rastgele kasa. Olur. Olur. Prizma kasası. Şöyle bir kasa daha aldık hemen kendimize. Hemen şunu da açalım. Gene rastgele kasa geldi galiba. Hmm. Bakalım bakalım. Ya büyük ihtimalle gene rastgele kasa geldi. Zaten bedava bir kasa ama siz de açıp böyle bedava en azından. Bakın sıfır nokta bir euroluk itemler düşürmüş olacağız. Ya bu şekilde bedava kasaları aça aça paralı kasaları açabileceğiz anladığınız. Zaten direkt depozitosuz bir şekilde kendinize aktarabiliyorsunuz. Dediğim gibi bence benim referans koduma kaydolun. Yoksa zaten sitenin ismi belli. Gidip Google'dan aratıp kendiniz de kaydolabilirsiniz. Bakın bunları direkt şu köşelerinden sata basarak satıyoruz. Hemen gelin bir tane de normal paralı kasa açalım. Dediğim gibi aşağıda iki tane daha sitenin bedava promo kasaları olacak. Yani sonuçta böyle bir kasa açıyoruz. Böyle bir kasadan herhangi bir şey çıkmasını biz de beklemeyiz. sıfır nokta sıfır on altı euro diyor. Açalım bakalım. En azından gri olmayan bir şey gelsin. O bıçak falan geçer de. Hmm, ne kadar? sıfır nokta sıfır üç euro. <laughs> Temiz. Yapacak bir şey yok. Neyse, gösterdim ben size. Bu referans koduyla kaydolmayı unutmayın bence. Diyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Eğer bu video bay bay değil. Eğer bu videoda belli bir, e, etkileşim yakalarsam size daha fazla kod göstereceğim. Yani sürekli olarak kod göstermeye başlayacağım günlük olarak. Bu üç siteden yoğunluklu olarak. Böyle, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.